Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam daha önceki programda e, hicri yeni yılı anlatırken, Peygamber Efendimizin hicretinden de bahsettiniz. E, ama hani konuyu uzatmamak için sormamıştım orada. Bugün sormak istiyorum, müsaade ederseniz. Hasreten bu konuyu anlatabilirseniz. Peygamber Efendimiz'in Medine'ye hicreti neden ve nasıl olmuştur? Niye buna ihtiyaç duyulmuştur? Ve İslam tarihinde tabi bu çok önemli bir hadise. Bundan sonra çok farklı şeyler oluyor Müslümanlar için, İslamiyet için de. Bunu anlatabilir misiniz? Neden, niçin, niye gerek duyuldu? ve zaten bunun hicri yeni yılında başlangıcı olduğunu daha önce anlatmıştınız. O önemini biliyoruz. Mustafa Bey yani kitaplarda var fakat daha ben e, İmad-ı İlahiyat'ta olan anlatırlarken hiç böyle temas etmezler. Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya teşrif buyurduğu Mekke-i Mükerreme'de orada bir müşrik devleti vardı. Putperest devlet yani. Devlet başkanları da aynı şekilde putperest. E peki Allah Teala'nın varlığına ve birliğine iman edenler yok mu? Vardı. Mesela Peygamber Efendimiz'in dedesi, annesi, babası. Onlar İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabiydiler. Ama çoğunluk müşrikti, putperestti. Çoğunluk müşrikti, putperestti. Dolayısıyla Allah Teala hani abi hayat zulümatta bulunur ya. Evet. Abi hayat orada doğdu. Abi hayat orada doğdu. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü, Aleyhisselatü Vesselam hicret e ettiği zaman masumlaştı. Cebrail Aleyhisselatü bildirdi. Üzülmesin geri gönderici. Geri tekrar Mekke'ye gelecek o. Mekke'nin sahibi olacak. Ama e, birçok sebepler anlatılmış. Şimdi abi hayatta hani abi hayat zulümatta bulunur. Peygamber Efendimiz o müşrik devletinin içerisine dünyaya geldi. Ve o müşrik devletinin içinde tebliğe başladı. Orada tebliğe başladı. O sana müşrikler baktılar ki aha dediler falan. E, müşrik allah Teala'nın düşmanı. E, allah diyene düşman oldu. allah Teala'nın emirlerini söyleyene düşman oldu. Müslümanlar başladılar eziyet etmeye. Neler neler yaptılar. Hatta kölelerden Müslüman olan olurdu. Adam kölem diyordu. Öldürüyordu onu. Soyuyordu. Yani yazın. Şey, orada ben şahit oldum yani. Hani ya yumurtayı kırdığın zaman da yere düşmeden pişiyor pişiyor hakikaten öyle. 60 dereceye çıktığı var. Okuma kuma bastı mı şey yapıyor. Yatırtıyor üstüne kızgın taşları koyuyor. Kırbaçlıyor. Hatta Ammar bin Yasir radiyallahu anh hazretlerinin babasının da de yaptıkları eziyetler. Bir ayağını bir deveye, öbür ayağını başka bir deveye, develer ters kıvamı böyle bacaklarını ayırarak aynı şekilde şehit etmişlerdir. Ve bunlar zevk alan insanlardır. Her asırda olduğu gibi zalim katlar bir avuç azınlık Mekke'ye hükmediyordu. Vahşi. Vahşi yani. Vahşi. Şimdi var öyle. Var. Aynen. Yani dinden uzaklaştın. Aynı vahşi. Çoluk, çocuk. o zaman ilkeldi. Sen de ilkelsin değil mi? Çoluk çocuk demeden öldürüyorsun. Öldürüyorlar. Sen de ilkeldi. Ne farkın var? Kız da diri diri toprağa gömüyorlardı. Gömiyorum yani. toprağa gömüyorlardı. Buna mani olunmuyordu. Böyle bir, durum böyle bir durum. Ve e, bu şimdi birin safhası. Böyle zulmediliyordu. İkincisi, e, şimdi allah Teala Teala e, kafirlerin arasında kalan bir Müslümanın nasıl yaşaması lazım geldiğini Peygamber Efendimiz orada Mekke Müşrik Devleti içerisinde yaşarken oradaki Müslümanlar bunu yaşadılar ve gördüler. Daha sonraki asırlarda da bu zuhur edecek. Kafir memleketinde bir Müslüman kaldığı zaman nasıl hareket etmesi lazım, ne yapması lazım? Ve ahkam dediğimiz hüküm yani bildiren ayet-i kerimeler Mekke'den hazır olmadı, Medine'den nazir oldu. Artık e, Müslümanların sayısı arttıkça önce e, Habeşistan'a e hicret edildi. Tabi Müslüman sayısı, Müslümanlar sayısı arttıkça Mekkeli müşriklerin de zulmü arttı. Zulüm arttığı için Habeşistan'a gönderdi. E Habeşistan'a e gidenleri kendi e, bizim kölemiz bunları verdi. Habeşistan e talep bile ettiler Mekke müşrikleri. Böyle bir durum söz konusuydu. Onları bize geri verin. Ondan sonra Allah-u Teala Medine-i Münevvere'yi yurt edindi. Peygamberimiz oraya işaret etti. Yani bu zulümden kurtulmak için. Medine-i e, yani Mekkelilerden önce Müslüman oldu. Onlar geldiler dediler kapımız açık. Yani bize gelen Müslümanları ve zatınız da şey yapınca biz Medine'de sizi koruyacağız söz verdiler. Onun için Müslüman oraya gitmeye başladı ve orada kuvvetlendi Müslümanlar. En son vahi gelerek Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam hicret ettiler. Peki netice ne oldu? Peygamber Efendimiz'e hicret edince zaten e, Medine'de Müslümanlar çok olduğu için orada Müslüman devlet kuruldu. Ha. Devlet kuruldu orada. Artık Mekkeliler böyle dediler ki yani avucumuzdan kaçtı. Yani bizim elimizden çıktı. Artık karşı karşıya geldiler. Hatta Cebrail e, Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e gelerek e, bu gece kafirler seni öldürmeye karar verdi. Bu gece Ali'yi yatağına yatır ve Ebu Bekir ile Medine'ye hicret et buyurdu. Ha, e, o gece. Hazreti Ali o zaman 23 yaşındaydı. Peygamber Efendimiz'e bin canım da olsa senin yoluna fedadır diyerek yatağa girdi. Resulullah Efendimiz Safer ayının 27. Perşembe gecesi kapıdan çıkıp Yasin suresinin başından 12 ayet okuyup müşriklerin aralarından geçip gitti. Öğle vakti Hazreti Ebubekir'in evine geldi. Bu gece Medine'ye hicret etmeyi emir aldım buyurdu. Ve Şevahidün Nübüvvet'te de şöyle anlatılıyor. Resulullah'a Aleyhisselatü Vesselam Resulullah Efendimiz'e Mekke'den Medine'ye hicret etmesi bildirildiği zaman bir isetin yani peygamberliğin 14. senesiydi. 14 sene. 14 sene. Evet. Acı çekmiş. çekmiş. Evet. Mekke'den ayrıldığı gece Kureyş müşrikleri aralarında Resulullah Efendimiz'i öldürmek için anlaştılar. Gece uyku vakti gelince Resulullah Efendimiz'in kapısının önünde toplanıp uyusun da öldürelim diye beklemeye başladılar. O gece Yasin suresinin ilk ayetleri nasil oldu. Resulullah Efendimiz yerden bir avuç toprak aldı ve şu mealde. Önlerinden bir set ve arkalarından bir set çektik de onları kapattık. Artık göremezler olan Yasin suresinin 9. ayetini üzerlerine okuyarak ve elindeki toprağı da başlarına saçarak aralarından geçip gitti. 40 kişiydiler hiçbiri göremedi. Resulullah Efendimiz mağaranın ve Hazreti Bekirle beraber artık mağaraya geldiler. Girer girmez o gece mağaranın kapısının önünde bir ağaç yeşerdi. İki yabani güvercin o ağacın üzerine yuva yapıp yumurtladılar. Bir örümcek de mağaranın ağzını ağıyla ördü. Resulullah Efendimiz'in Mekke'den ayrıldığını haber alan müşrikler ok ve yaylarını alıp takibe başardılar. Hatta bize ilahiyatta bir tane bir e, İslam tarihi dersine gelen birisi var demek ki savcıydı. Çok güzel de anlatıldı. İnşallah imanı kurtarmıştır. Allah rahmet eylesin. Evet. Ee, o derdi ben de savcılık zamanında da gördüm. İst sürenler. Araplar da çok farklıymış. Yani bir giriyor, takip ediyor geliyor. İst süren getiriyor. Mağaranın önüne kadar. Adam diyor ki ya bir mağaraya girdiler veya buradan uçup gittiler diyor adam. Adam doğru söylüyor. Hz. Ebu Bekir peygamberimiz içeriden duyuyor bunu. Ama kafada da örümcek var. <laughs> yani diyorlar ki sen diyorlar yaşlandın artık diyor senin kafa gitmiş diyor. Ya diyor bu oraya girse diyor örümcek ağı yırtılır. O güvercinler aynı şekilde o da yuva yapmış uçar gider falan diye. Yetmiyor öyle. Sen bizi yanlış yere getirdin. Sen bizi yanlış yere getirdin. Adam diyor ki ben doğru getirdim. Ya bu mağaradalar ya da uçup gittiler diyor adam ya. Başka, yani adam yanlış söylemiyor. O kimse mağaranına geldi ve geri döndü. Sebebi sorulunca mağaranın kapısı örümcek ağıyla kapalı ve orada iki güvercin var. Anladım ki içeride kimse yok dedi. Peygamber Efendimiz yol, e, yorucu bir yolculuktan sonra Medine'ye vasır oldu ve İslam tarihinde yeni bir dönem başladı buyuruluyor. Şevahi niye yeni bir dönem başladı Mustafa Bey. Çünkü Müslümanlar Medine'de devlet kurdu ahkam ayetleri, hüküm ayetleri hep orada geldi. Bazı bu mezhepsiz ve habi tayfası, efendim daha önce işte böyle kadınların tesettürü, ondan sonra yoktu, içki haram değildi falan. Sonradan çıkmış. Sonradan çıkmış. Alçak herifler çünkü başlangıçta bildirilmedi. Sonradan bildirildi onlar. Ya sonra geldi. Mesela ayet-i kerime bile, Kur'an-ı Kerim'de üç tane alkolle alakalı ayet-i kerim var. Birincisinde faydasız zararları anlatılıyor. İkincisinde ee, Estağfurullah, la takrib ve entüm Namaza yaklaşmayın. <böyle>. Sarhoşken yaklaşmayın. <laughs> ee, üçüncüsünde namaz tarham diye bildirildi ve bitti. Yani üç tane işte en son gelen ayet diğer ikisinin hükmünü tamamen ortadan kaldırıldı. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicreti, hicreti ee, o sıcakta ee, şey, deniz tarafındaki yolu takip ettiler. Yani Mekkeliler takip başladılar. Bir sürü vaatlerde bulundular. Ama allah Teala'nın koruduğuna kimse bir şey yapamaz ki. Mesela en canlı misal olarak biraz önce naklettik. Allah-u Teala Yasin suresinin 9. ayet-i kerimesinde biz onların önüne ve arkasına set çektik. Göremiyor onu. Göremiyor evet. onu. Ve göremedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o ayet-i kerimeyi okuyarak aralardan ar çıktı gitti. Ve göremediler. Ve e, içeri girip de aynı şekilde şeytan geldi uyandırdı dedi. Gitti o. İnanmadılar. Paldır küldür içeri girdiler. Baktılar ki yatakta Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri var. Hazreti Ali radıyallahu Dolayısıyla aramaya başladılar ondan sonra. Nereden gitti, nereden gitti? E, tabii Peygamber Efendimiz'in Medine'ye e, ulaştığını görünce e, Mekkelilerden bazıları bu iş bitiyor diyor. Sonra doğru gidiyor. Anladılar. Hatta. Neticeyi gördüler yani. Neticeyi gördüler. Evet. Ee, peki bütün bu çile, şimdi Mustafa Bey kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki bütün bu çilenin çekilmesinin sebebi her davanın bir e, çile zamanı var. İslamiyetin çile zamanı Mekke. Evet. Yani o Mekke'dekiler esas aynı şekilde kazanan onlar oldu. Sıkıntıyı onlar çekti. Hatta şeyde e, bu e, Enes Malik radıyallahu teala Annesi Hazreti Rümeysa, Peygamber Efendimiz'in süt tarafından akraba oluyorlar onlar. Ee, bir gün işte Peygamber Efendimiz hizmetinde hizmet ne verdi bunu 10 yaşından itibaren. Bir gün böyle ana oğul konuşuyorlar. Enes Malik radıyallahu anh dedi ki anneciğim yani bizim de malımız, ülkümüz olsaydı işte biz de şey Orada annesi diyor ki oğul oğul diyor. Her davanın bir çile, çilekeşi olur. İleride diyor ordular olacak, size, şeyler olacak. Bize ne ihtiyaç var? Biz bugün içiniz bu davanın çilesini biz çekeceğiz. Öyleydi. Evet. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Sevgili izleyicilerimiz böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, şu üç göz kıyamette cehennem ateşini görmez. 1- Allah korkusundan ağlayan göz. 2- Allah yolunda nöbette gözcülük eden göz. 3- Haramlara bakmaktan sakınan göz. Zati ı Hak Teala bir emri, bir itibarı mülahasasız cami cemii kemalattır. Zatında bütün kemalatlar vardır belki aynı kemaldir. Zat-ı ilahi sıfat-ı kemalden her biri renginde zuhur buyurursa zatın bazısı bir sıfatla ve bazı diğeri sıfatı uhra ile muttasıf demek değildir. Zat-ı Teala hep ilm, hep kudret, hep irade ilahirdir. Zat ve sıfat-ı ilahi mertebesinde sıfat ve ittisaf mülahazası kain değildir. Ne zatta mevsufiyet ve ne sıfatta sıfatiyet mevsuftur. Vücudun ve vücu bir vücudun bulunmadığı vakte sıfat için mecal muhal olur ki vücudun nevileridir. Ol mertebede hayat, ilm ve ilahire hep nurdur. Bu aşk bir bahri ummandır, buna haddü kenar olmaz. Bu aşk bir bahri ummandır, buna haddü kenar olmaz. Delilim sırr kandır Bunu bilen de ağır olmaz Denilim sırrı Kur'an'dır Bunu bilen de ağır olmaz bunu bilen de ağır olmaz. Subhanallah Sultan Allah her dertlere derman Allah Subhanallah Sultan Allah her dertlere derman Allah Salatullah Selam aleyke ya Resulallah Aleyke ya Habiballah Eğer aşık isen yare Sakın aldanma al yâre Düşü bir gibi nare Bugün şende yanar olmaz Bugün şende yanar olmaz Subhanallah Sultanallah, Allah her dertlere derman Allah Subhanallah Sultanallah, Allah her dertlere derman Allah salâtullah Resulallah Aleyke ya Habib Allah Seyfullah sözünde mestir Şeyhinden aldı destir Divane ra kalem nistir ne söylesek nar olmaz ne söylesek nar olmaz Subhanallah Sultan Allah her Dertlere derman Allah Subha Sultan Allah Her dertlere derman Allah Salatullah, <Sessizlik> selamullah, aleyh Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakı. Zadül Mukvin kitabında diyor ki: Resul Aleyhisselam'ın komşusu bir ihtiyar kadın vardı. Kızını Resul Aleyhisselam'a gönderdi. Namaz kılmak için örtünecek bir elbisem yok. Bana namazda örtünecek bir elbise gönder diye yalvardı. Resul Aleyhisselam'ın o anda başka elbisesi yoktu. Mübarek arkasındaki en entariyi çıkarıp o kadına gönderdi. Namaz vakti gelince elbisesiz mescide gidemedi. Eshab-ı Kiram radıyallahu teala aleyhim ecmaîn bu hali işitince Resul Aleyhisselam o kadar cömertlik yapıyor ki gömleksiz kalıp mescide cemaate gelemiyor. Biz de her şeyimizi fakirlere dağıtalım dediler. Allahü Teala hemen İsra suresinin 29. ayetini gönderdi. Önce Habibine hasislik etme, bir şey vermemezlik yapma buyurup, sonra da sıkıntıya düşecek ve namazı kaçırarak üzülecek kadar da dağıtma, sadakada ortalama davran buyurdu. O gün namazdan sonra Hazreti Ali kerremallahu ve çeh Resulullah'ın yanına gelip Ya Resulallah Sallallahu Aleyhi ve sellem. bugün çoluk çocuğuma nafaka yapmak için sekiz dirhem gümüş ödünç almıştım. Bunun yarısını size vereyim, kendinize antari alınız. Dedi. Resul Aleyhisselam çarşıya çıkıp iki dirhem ile bir antari satın aldı. Geri kalan iki dirhem ile yiyecek almaya giderken gördü ki bir ama oturmuş. Allah rızası için ve cennet elbiselerine kavuşmak için bana kim bir gömlek verir? diyordu. Almış olduğu antariyi bu amaya verdi. Ama antariyi eline alınca mis gibi güzel koku duydu. Bunun Resul Aleyhisselam'ın mübarek elinden geldiğini anladı. Çünkü Resul Aleyhisselam'ın bir kere giydiği her şey eskip dağılsa bile, parçaları da misk gibi güzel kokardı ama dua ederek "Ya Rabbi bu gömlek hürmetine benim gözlerimi aç." dedi. İki gözü hemen açıldı. Resul Aleyhisselam'ın ayaklarına kapandı. Abdestin sünnetleri. 1. Euzu okumak İki, besmele okumak, üç ellerini yıkamak, dört parmakların arasını hilallemek, beş ağzına su vermek, altı burnuna su vermek, yedi niyet etmek. Hanefi'de yüzü yıkarken niyet etmek farz değildir, sünnettir. Şafii'de farzdır. Maliki'de elleri yıkarken farzdır. 8. Kıbleye dönmek. 9. Sakalını hilallemek. Eğer sık ise. 10 Sakalını meshetmek. 11 Sağ yanından başlamak. 12 Sol elinin küçük parmağıyla sağ ayağının küçük parmağının altından başlayarak sırayla parmaklarının arasını hilallemek. 13 Başına kaplayarak meshetmek. 14 Başından artan su ile kulaklarına ve boynuna mesletmek. 15. Tertibe riayet etmek. 16. Arasını kesmeyip birbirine ulaştırmak. 17. Başına mes verdiği vakit önünden başlamak. 18. Misvak kullanmak. 19. Gözünün kenarına ve kaşına suyu ulaştırmak. 20. Delk, yıkanan yerleri oğmak. 21. Abdestini yüksecik bir yerde durarak almak. 22. Abdest azalarını üç kere yıkamak. 23. Abdest aldıktan sonra ibriği doldurmak. 24. Abdest alırken dünya kelamı söylememek.